Şimdi normalde bizim devlet geleneğimizde içeriye büyük geldiği zaman ayağa kalkılır. De tabii sizi tanımadığınıza vereceğiz. Ama bir daha böyle bir şey görmek istemiyorum.
Buradan tam ben
Tabii bu bir görüntü olarak düşmüyor. Yoksa denetimlerimiz hızlı bir şekilde kararımız devam ediyor.
Erzurum Baro Başkanı'nı azarlayacak adam anasından doğmamıştır diyorum. İster vali olsun, ister vali yardımcısı, ister başbakan, ister cumhurbaşkanı.
He.
Yani orada siz de şahit oldunuz. Hemen geldi oradaki. 10 dakikayı 15 dakika geç kalmış. Mesela selam yok, sabah yok. Hemen gelir gelmez devlet geleneğinde işte büyük girende ayağa kalkılır. Bir daha olmasın. Büyük büyük gibi davranacak. Girecek oraya evvela 15 dakika geç kalması için özür dileyecek. Tamam mı?
Evet başkanım.
O tavrı özellikle sırf onun o saygısız tavrı sebebiyle biz oraya azar işitmeye gitmedik. Biz azarlayacak adam evvela kendisi devlet geleneğine, terbiyesine uyacak. Randevusuna uyacak. Oraya gelenlere saygı göstermesini öğrenecek. Büyüğüne küçüğüne ondan sonra bunu. Tamam ablacığım.
He. Tam tamam.
Tabii yani Erzurum Baro Başkanı'nı azarlayacak adam anasından doğmamıştır.
Tamam. Tamam
Aynen öyle yapıyor. Erzurum Baro, Faruk Terzioğlu herkes azarlar. Ama Erzurum Baro Başkanı'nı azarlayamazlar.
Tamam. Tamam başkanım. Teşekkürler.
Tamam ablacığım.
İyi günler.